Çocuk düşmüş ya burada.
Ya işte gece biz öğrendik.
Ee, ne yapayım?
Zaten dışarıdaki sesi duyup babası diyor ki, evet, yok kesinlikle diyor ki ağlama. Biz de yok. Annesinin telefonunu alıp yatak odasına gidiyor oynamak için. O an camdan düşürüyor. Tutuyor telefonun arkasından atlıyor. Hani bir şey derler gibisine. Annesi, babası, babaannesi, dedesi salonda otururken tutuyor. Bir ses, ağlama sesi olduğunu duyuyor. Babası bakıyor, Yusuf yerde deyip çığlık atıp aşağı iniyorlar. Vallahi hiç görmedik çünkü burada değildik. Bir hani televizyondan, kameralardan falan gördük. Bir karabalığı, feryat figan, ağlama sesi o kadar. Sadece onu biliyoruz. Vallahi bildiğim kadarıyla yedi yaşında, ilkokul bire mi ikiye mi öyle bir şey gidiyor. Asla hiç zannetmiyorum. Özellikle karyolayı camın önüne koymuşlar ki cam açılmasın diye. Nasıl çekiyor, nasıl ediyor ben de anlamadım. Çünkü çok düşkünlerdi, çok seviyorlardı. Bir de camın önüne yani karyolayı itmişler ki cam kesinlikle hiçbir şekilde açılmasın diye. Annesi zaten evin içinde iş yapıyormuş herhalde. Telefonu ver anne biraz oynayayım diye. Hatta oğlum keşke bir dersini yapsan da öyle oynasan diye. Ne olursun anne biraz oynayayım da ondan sonra diyor. Telefonu o esnada şöyle küçük bir aralıktan düşürüyor. Demek ki korkudan arkasından atlıyor. Zaten babası dışarıdaki sese bakıyor. Acaba ne sesi diye evladını yerde görüyor.
Hoppa bebe yapma ya. Öldürecek bizi.
Çektim olay yerini. Şuradan çektik yani. Gözüküyor.